Eymo ahsen hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Eymen.
Biraz sen.
Bugün teyzemin evine gizli gizli arkadaşlar, ben yokum ama arada kaynayabilirim, yani gelebilirim. Sonradan katılabilirim.
Neyse artık ben konuşayım.
Önemli maçı izleyeceğim. Görüşürüz.
Ay şimdi arkadaşlar arkada e, kameramanın e, evine geldik şimdi. Biraz ses olmalıyım. Şimdi gizlice teyzemin evine gireceğim. Teyzemin evine gireceğim. Arkada kameramanın yani annesinin evine, yani onun ev, evi. İşte ama haberi yok bizim girdiğimizden, gizlice gireceğim. Hadi gelin. <laughs> Gelin. Şimdi benim tipim nerede? Tip, tip.
Gitti o. Gitti o gitti. Eymen'in arkasından gitti. <laughs> Koşarak gitti onunla.
Bak.
Gelir şimdi.
Tip benim kedim yalnız. Ben tipe bayılıyorum. Şu, şurada göstereyim. Şöyle göstereyim.
Tip geliyor. Tip gel.
Tip. Tip buradayım anneciğim.
Bakıyor orada.
Koş. Bu ne? Ben değil. O bir tiptir. Şu gözleri görüyor musun? Şu pamuk ya, şuna bak. <laughs> Kamerayı koklu.
Neyse artık girelim hadi.
Hadi girelim.
Tip tip.
Oyalanmayalım. Tip. Rabbi.
Sessizce aç kapıyı. Kapıyı sessizce aç. Sessiz. Öyle sokulmuyor. Bırak bırak bırak.
Ters. Evet ne?
Işık kapandı. Çantanda ışık var mı? Çantanda ışık var mı? Işık var mı? Şuraya koy. Var mı bir şey?
Ya ben acıktım. Yani iyi ki de ilk yardım çantamı getirmişim. Bulsanız bir şey olur.
Yiyecek bir şey var mı çantanda?
İşte.
Umarım güzel bir şey getirmişsindir.
Abi göz.
Getire getire bunu mu getirdin?
E, evet ne yapayım şimdi oldu.
Sessiz ol, sessiz ol.
Ay, ay bu çok makas.
Makas, ben yanımda makas getirmedim ki.
Senin evindeyiz zaten.
Bakmam lazım. Dur bir dakika bak. Tamam getirme. Hırka niye getirdin yanında? Bari.
Şimdi bunu keseyim. Şu taraftan kestim. Alt tarafını ay dur keseyim.
Sesleri geliyor. Buraya çıkarlarsa biteriz yalnız. Şunu da kessene. Başka bir şey getirdin mi? Başka bir şey getirdin mi? Bilmiyorum. Bak şu çantaya. Getire getire bunu mu getirdin ya? Işık bir şey olmaz değil mi? Kapanmaz. Ver ver.
Şimdi.
Aç. Aç. Pembe renkte mi bu? Görüyor.
Evde dolaşalım mı?
Ay görürlerse.
Hiç kimsenin haberi yok.
Peki sen niye dışarıdaydın? Eve normal girebilirsin sen. Annesi evden mi kovdu, ne oldu?
Hayır.
Ben niye gözükebilirsin? Ama ben gözüküyorum.
Kedilere bakıyordum. Benimki.
Allah, ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Ne yaptın?
Ne oldu?
Işığa bir şey oldu.
Aa. Of,
Ne oldu?
Işığın şarjım bitti.
Böyle kalmayacağız herhalde. Açmaya çalış şunu. Oldu. <laughs> Ne yaptın? Olmuyor mu? Bırak, ver bana.
Hı. Hı.
Ya ver. Ne yapıyorsun ya?
Hı.
Bir dakika ya, bir şey. Bu koskoca çantanın içinde ne var?
Bir şey.
Başka bir yiyecek bir şey vardır herhalde, yemek gibi.
Ben bilmiyorum. Yok, üç tane. Hı. Karnım ağrıyor yalnız, o kadar fazla yedim ki. Şimdi biri geliyor.
Bir geliyor, bir geliyor. Dolaba girelim, dolaba girelim. Dolaba girelim. Işık, ışığı al, ışığı al, ışığı, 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 ışığı. Kapatmamız lazım, ışığı kapat. Ya niye aynı anda girmeye çalışıyorsun? Çekilsene.
Çekiliyor, çekiliyor.
Ya geliyorlar, çekilsene.
Oh,
Ya, çekilsene. Ya, elin gözüme geldi. Sessiz ol, sessiz ol. Şş, ışığı açma sakın. Sakın. Şş, şş, şş. Sussana.
Ya ben yapıyorum. Annem yapıyor. Kapı açtı annem. Annem düşüyor. Ay gitti.
Gitti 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 gitti.
Işık açık diye.
Oh kafam.
Ne oldu? Vurdum.
Aç ışığı, ışığı aç.
Eyvah. Allah'ım.
Çık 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 çık.
Şimdi evi keseceğiz. Benim arkasındayız yalnız. Bir saniye. Seni arıyorum. Gelin bir bakalım.
<laughs> Arkadaşlar videoya ben de geldim.
Arka... Başladı. Arkadaşlar abimle geldim.
Sessiz.
Ya lan beni niye çekmiyor kanalın sahibi?
Geçsene oraya.
Çek çek beni çek.
Aşağı iniyoruz artık. Ben cesurlandım artık. İniyoruz.
Çek beni çek beni çek lan beni çeksene.
Ahsen ışığı getir buraya, nereye gidiyorsun?
Getir ışığı getir.
Arkası değil.
Ya ver şu ışığı.
Ahsen aşağı inebilir miyiz? Aşağıda oturuyorlar şu anda.
Salak.
Ya harbiden gidiyor ya.
Aslan bak seneye görürlerse var ya.
Ya yakalanırsın ondan sonra. Başka bir yere gidelim. Başka bir yere gidelim. Geliyorlar geliyorlar. Çekil çekil çekil. Gelin gelin buraya gelin gel. Gel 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 gel. Gelin gelin çabuk çabuk çabuk. Ne yapıyorsun?